1933'te Nevşehir'de dünyaya geldim. Babamın ismi Mahmut, annemin ismi Feride. Babam Kunduracı idi. Kuppasanoğlu Mahmud Ağa diye tanınır. Çok meşhur bir hem köylerden hem kazalardan gelirdi. Annem de hem mevlüt okur, hem cenaze yıkar, hem de hayırhah, gayet dindar. Ve Nevşehir'imizde cenaze yıkayan yokken bu cenaze yıkamaya başladı. İnsanlara Kadri ve Nakşibendi derslerinden tarif eder. Babam da aman bu millet inançsız kaldı, aman hanım seni Allah'a havale ediyorum, bu millete dini mübin İslami'yi öğret derdi. Ve bize genç yaşımızda da gusül abdestini almasını, namaz kılmamızı öğretir. Veysel Karani Hazretlerini de ilahilerini söyledir. Yunus Emre'nin ilahilerini söyletir. Genç yaşlarımızda o zaman Tanrı uludur diye ezan okunurdu. O zaman ezan okumaya başladık. Babam bu oğlan deli olur diye korkardı. Aman evladım, gitme, pek fazla aşırı yapma. Annen gibi bir derviş mi olacaksın falan dedi. Biz de ebedi alem yolcusuyuz elbette. Allah'ı seveceğiz, onun Habibini seveceğiz, Kur'an'ı seveceğiz, onun sevdiklerini seveceğiz dedik. Ve askerliğimizi yaptık. 1954'te askerliğimizi yaptık. Gelibolu'da, Manisa'da bitirdikten sonra geldim. 58'e kadar da Risale-i Nur okurdum. Said Nursi Rahmetullah Aleyh Hazretleri'nin kitabını okurdum. Ayda, şimdiki ayda Said Nursi Hazretleri Risale-i Nurcular toplamış. Biz de oraya geldik. Boyum ufak olduğu için diğer arkadaşlar hep baba yiğit, beyaz sakkalar, beyaz sarıklar, beyaz cübbeler giymişler. Yolun ucunda bekledim. Said Nursi Hazretleri o kadar güzel, kibar. O zat geldi benim karşıma oturdu ve diz çöktü. Rabıta halinde gözlerini yumdu. Ben de aynısını yumdum. Sanki bir derviş gibi Estağfurullahel azim, Besmele-i Şerife, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin isimleri, Salavat-ı Şerife, Kelime-i Tevhid, Lafz-ı Celal, Hu esması söyledim. Ondan sonra hay esması derken uçakların pike yaptığı gibi o mübarek zatın etrafında pike yapmaya başladım.
Sonra kalben bana in evladım dedi. Ben de indim karşısına yine aynı şekilde rabıta halinde gözünü açtı. Dedi ki evladım sen dedi Kadiri tarikatına müntesip olacaksın. Bir mürşidi kamil bulacaksın, istihare yap. Olmaz mı? Dedi. Biz de olur efendim. Uyandım. Anneme dahi söyleyemeden Dabahane deri imalatçısıydım. Dabahaneye gittim. Memleketimizde Kosovaiz'in şıkhadirler. Meşhur bir zat bu. Ramazanlarda itikafa girer. Hiç kimseyle fazla konuşmaz. Merkeple doğru Dabahaneye dükkana geldi. Bugün ne rüya gördüm, bugün ne rüya gördüm. 3 sefer. Ben de şöyle şöyle rüya gördüm. Hayırlı hayırlı inşallah. Sana ders vermeye geldim dedi. Hemen Kadiri dersi verdi. Çekişlerle Ahmet Efendi'nin Aksaraylı. Bunu çekmeye başladık. 60 ihtilali oldu. Deri satmaya İskilip'e gittim. İskilip'ten Perşembe gecesi tevhid vardı. Tevhidden sonra Çorum'a geldim. Veli Paşa otelinde yatıyordum. Sabah kalktık ki ihtilal olmuş. Askeri her tarafı sarmış. Cuma namazına gitme yok. Sonra fırınları kapattılar, lokantaları kapattılar. Yüzbaşıya vardım. Yüzbaşım, biz burada misafiriz. Fırınlar kapandı, ekmek yok. Lokantalar da gitti. Ne yapacağız dedim. Hemen elinde telsizle konuştu. Lokantaların kısımlarının açılmasını, fırınların çalışmasını emrettiler. Camiye kaçarak gittik ki 18 kişi ile namaz kıldık. Çorumlu Hacı Mustafa Efendi'nin zatı gördükçe beni bir cezbe aldı, aşk aldı. Sanki Peygamber Efendimiz'i görmüşsün gibi bir titreme aldı. Dışarı çıkarken evladım bunu bizim eve getir dedim. Evlerine gittik. İşte bu ihtilal dedi Müslümanlara oldu evladım dedi. Müslümanlara yapılan bir darbe oldu. Allah'ın zikrini bırakırsak başımıza çok belalar, musibetler gelir. Allah'ı zikirden gafil olma. Allah'ı zikredin. Bu gecede zikir yapacağız dediler. İhtilal gecesi de orada deri de vardı. Pazartesiye kadar durdum. Salı gün deriyi sattım. Ben seni sevdim evladım dedi. Sana da madem Rufai'den ders vereyim. Adili'den almışsın ama babadan evlada, evlattan evlada geçmez seyri sülûkünü tamamlamayınca bu yol yürütülmez evladım. Ne yazık ki bilmiyorlar dedi. Bu dersleri yaparken bizde acayip garayip haller olmaya başladı.
Hangi hocaya sorduysam kafayı bozuyorsun falan dedi. En sonunda Hacı Hamit Hoca'ya sordum. Dedi ki evladım buna hal derler. Tarikat yolunda sen bir üstadına git, bunları söyle, ders artırması lazım. Aksaray'a gittim. O zatta bir mahkeme işleri varmış. Benim işime bakmadı. Sonra ben de tam kamil olmadığını anladım. Annemin de şeyhiydi. Dedim ki efendim sizin de bir mürşid-i kamile, benim de bir mürşid-i kamile ihtiyacım var. Hadi Allah'a ısmarladık dedim. Dur gitme evladım falan da yok dedim bak. Kaç sefer bir saat oturdum yanında. Halim var anlatacağım, rüyam var anlatacağım dedim. Daha hala sen mahkeme işiyle şununla bununla uğraşıyorsun. İstihare yaptım. Hızır Aleyhisselam, evladım senin dedi, üstadım, şeyhim Bilal Nadir Hazretleri. Antep'e gideceksin. Olur dedim. Rüyamda Bilal Nadir Hazretleri'ne gittim. Süt, elinde bir süt tasıyla bir kaşık var, bir kaşık bana veriyor, bir kaşık kendisi alıyor. Uyandım. Ya bu nefsin hilesi olmasın falan dedim. İkinciye bir daha istihare yaptım. Yine mübarek zatlar, Adem Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam, bunlar dedi ki işte üstadın odur. Yine Antep'e gittim vardım. Manamda yine herkes yatmış dervişler. Bir o var, bir de ben varım. Şimdi beraber yatacağız oğlum, bir yatak var dedim. Dedim erkek erkeğe yatar mı? Kalbimine gel. Evladım arkamız giyili yatacağız dedi. Sırtımızı sırtımıza dayayacağız. Nasıl sırtlarımızı sırtımıza dayadıysak kalp kalpten Allah Allah diye bir cereyan geçti. Uyandım ki daha hala o zikrin hararetiyle her tarafım yanıyor. Duramadım. İhtilalda zarar ettiğimiz için abimin arkadaşı vardı Saraf Rasim Efendi. Ona gittim. 15 lira para aldım. 7,5 lirayla Antep'e indim. O mübarek saati görebilmek için o da yok. Çarpına gitmiş. Çarpında görür görmez beni bir titreme, bir ağıt aldı. Hatta merdivenden düşeceğim, tutun bu genci dedi. Vardım. Elini öptüm. Dedim ki 5 tane çocuğu bıraktım. İçimden söylüyorum. Efendim, ilden de para buldum. Zat halinizi görmeye geldim. Sanki Peygamber Efendimiz'i görmüş gibi şu mübarek gözlerinden bir öpsem dedim. Hemen eğildi. Öp evladım öp dedi. Hem sağ gözünden hem sol gözünden öptüm. Sakalı yüzüme deyince haya ederim Allah'ın bir evliyasını, sakalı benim yüzüme değdi. Bundan sonra sakala bıçak vurdurmam dedim. 65 senesinde.
Oradan 69'a kadar devam ettik. Bizi çok severdi, Abdullah diye hitap ederdi. O mübarek vefat edeceği zaman da söyledi. Oğlum babadan evlada, evlattan evlada muhtarlık gibi geçme seçmeni olmaz. İstihare yapın, kendinize bir şeyh bulun. Eğer bir şeyh ölürse yerine bir tane daha geçer. Geçemezse başka birine gidilir ki nasıl enbiyalar Hz. Muhammed Mustafa yeter de artardı feyizinden, bereketinden. Ama zahirdeki insanlar geliyor da bak ben sana nasihatta bulunuyorum. Sana yön veriyorum evladım dedi. Peki dedik. Vefat etti. 69'da yine istihare yaptım. Hızır Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam mübarekler bu sefer senin dostun Çorumlu Hacı Mustafa Efendi dediler. Hacı Mustafa Efendi her deri satışımda gidiyor geliyor, ziyaretinde bulunuyordum. Dedim efendim ben dedim Bilal Baba'ya Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Rufai'den ders verdi. Onu da çekiyorum deyince hemen öptü, Allah razı olsun, Türkiye bizde bir tane mürşid-i kamil dedi. Onun dersini yap dedi. Bizim dersi sonra yap. Çorumlu Hacı Mustafa Efendi'ye dedim. O da dedi ki oğlum nadirattan bir tane dedi. Dünyada bir tane. İlk önce onun dersini çek. Kadiri sonra bizim Rufai'yi çek. Dedi. Her birbirlerini mersena ettiler. Gittim. Gidecek param yoktu. 11 cilt Sahih Buhari'yi sattım. 350 liraya. Beysufu Naci de içiyordu. Annesi oğlum bak dedi adama hem kitabını alıyorum hem de sen de varlıklı olduğun halde gitmiyorsunuz. Git dayıngilin evinde yatarsınız, oradan da Çorum'a geçersiniz dedi. Beraber geldik. Ramazan günüydü. Çorum'a geldik. Akşam sahur iftarımızı yaptık. Kapısına vardık. İçeriye aldı. Dedi efendim tanıyor da zaten. Efendim dedim Bilal Baba vefat etti. Şimdi Kadiri tarikatında bir boşluk içerisinde kaldım. İstihare yaptım, sizi gördüm falan deyince evladım bugün bir daha istihare yap dedi. Peki dedim. Akşam yattık Naci ile beraber. Yine bir kişi geldi. Abdullah Efendi dedi, 30, 100 defa Ya Vehhab, Ya Vehhab diyeceksin. Ben de Üstadım Çorumlu Hacı Mustafa Efendi verirse yaparım, vermezse yapmam dedim. Şöyle bir düşündü, kapıyı örttü, tekrar bir daha açtı, bir daha söyledi, bir daha açtı, bir daha söyledi, yok dedim. Gitti adam. Gece saat 3.30'da Çorumlu Hacı Mustafa Efendi'ye gittik sahur yemeğini biz de yiyeceğiz dedi. Vardım, ne oldu oğlum, bir şey görebildim, yazdım efendim dedim. Ya Vehhab deyin, tesbih çekeceksin dedi. Tanıyor mu dedim, tanıyorum. Kim dedi? Hızır Aleyhisselam. Ne biliyorsun evladım? Sık sık dedim, manamda görürüm efendim dedim. Tamam dedi. Çok dedi fakr zaruret içerisinde kalıp fukarayı sabirin olduğuna işarettir.
Allah razı olsun dedi. Sana dedi bu şeyi, dersi veriyorum. Alnımı alnıma dayadı. Dizlerini dizlerime, ellerimden de tuttu. Kelime-i tevhid okudu. Kadiri dersinden de evladım şu dersleri yapacaksın dedi. Buna da devam ettik. Elhamdülillah. 1984'te vefatına kadar bizde çok acayip garayip haller oldu ve o mübarekte Nevşehir'den gelen arkadaşlara evladım bu fakirle Abdullah Efendi'nin şekline, suretine şeytan giremez. Onu bırakma, bir güneş gibi bütün dünya Abdullah Efendi'yi tanıyacak, istifade edeceksiniz dedi ve hastalandı, vefat etti. Biz yine kendimize itimat etmeden istihareler yaptık. Allah'a yalvardık, ağladık, sahipsiz kaldık diye. 20 Şubat'ta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin huzurunda piranlar toplanmışlar. Nevşehirli Mahmudoğlu Abdullah din çağırdılar. Abdülkadir Geylani Hazretleri bir icazet kağıdı sarı defne dalından içinde beyaz nurdan Arapça yazılı. Evladım benim vekilim olaraktan Kadiri tarikatını ders vereceğim. Senin icazetini mühürlüyorum. O sırada Ahmed Rıfai, Ahmed Bedevi, İbrahim Dusuki, Hasan Ali Şazeli, Bahattin Nakşibendi Hazretleri, Hacı Bektaş Veli, Mevlana Celaleddin Rumi'nin diğerlerine durun dediler. Elime icazet kağıdımı verdiler. Dedim ben istemem. Niye? Dedim piranların verdiği çoğu helaka gidiyor. İşte bu icazet de hilafet mühriydi. Ben itiraz ettim. Ben ümmiyim. Onun için dedim alimler gelir. Benden sorular sorarlar. Büyük ağırdır. Ben bu işi yapamam. Ehline verin dedim. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi ya Hazreti Allah dedim. Öyle deyince birbirlerinin yüzüne baktılar. Hacı Bektaş Veli Hazretleri, evladım niye almıyorsun dedi. Yapılmış bak mühürledik. Dedim alamam. Mevlana Hazretleri dedi niye almıyorsun dedi. Alamam, isteyenlere ver dedim. Sebep nedir dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri mühürlemezse, velayet veyahut da veraset nuruyla bizi korumazsa nefsimize uyarık, helak oluruk. Allah muhafaza etsin. Ben ahiret için çalışıyorum. Onun için istemiyorum şimdi dedim. Birbirlerine baktılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri tebessüm etti. Biraz böyle gülümser gibi yaptı. Birbirlerine baktılar. Dediler ki inşallah 5 Nisan'da dediğin olacak.
5 Nisan oldu. Perşembe gün zikirden geldik. Evde yattım. Yine manamda öyle bir Çorum'da divan toplandı. Bütün peygamberler, sahabiler, üçler, yediler, kırklar ayrı ayrı duruyor. Mezhep sahipleri, kadın evliyalar ayrı ayrı. Askeriye merasimi gibi, askeriyede nasıl rütbeler hep birbirinin üzerinde olanlar ayrı ayrı durduğu gibi duruyorlar. Nevşehirli Mahmudoğlu Abdullah diye çağırdılar. Kim çağırıyor dedim. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hemen koşa koşa arada yoldan vardım. Resulullah aleyhissalatü vesselam Hazretleri geldi. Gelir gelmez orada bütün insanların aynen Resulullah Efendimiz'in cemali gibi, nur gibi, floresan lambası gibi hepsi de nurlandı. Oturdu yere. Benim o mühürlenmiş olan icazete, evladım bunu mu istiyorsun dedi. Mührünü gösterdi, vurdum. İkinciye oğlum bunu mu istiyorsun dedi. Sarı tunçtan bir mühür. Onu getirdi, vurdu. Oğlum der demez. Ben Allah'ın Resulü bana oğlum dedi, veledim dedi diye yerde mi gökte mi ne olduğumu anlayamadım. Sonra kendime geldim. Dedi evladım dedi, bunu al ümmetimi irşad edeceksin inşallah dedi. Ben dedim bu çok zor vazife. Benden çok soru sorarlar, altından kalkamam, ilmim yoktur deyince sana dedi vehbi ilim, ledün ilmi de verilecek. Öyleyse verin dedim, birdenbire olmaz dedi. O lüzum ettikçe o ilmi Cenab-ı Allah kalbine ilham edecek dedim. Peki ya Resulallah dedim. Şimdi o sırada piranlar bir ayna getirdiler. Böyle bir ayna. Sağ tarafında erkekler, sol tarafında nisalar. Binlerce insan. O anda ben hayret ettim. Dedim ki bunları ben nasıl bulayım? Nasıl yetiştireceğim? Nasıl anlatacağım? Evladım sen hiç onun için üzülme. Kalpler Allah'ın kudreti elindedir. Sen anca anlatacaksın. Allah ve Resulünden, sırat-ı müstakimden anlatacaksın. Bazen sen onların ayağına gideceksin. Bazen de onlar senin ayağına gelecek. Evladım dedi. O anda ben uyanmışım, oturur halinde ağlıyorum. Bütün vücudum Allah'ı zikrediyordum. Kalktım Hacı Bektaş Veli Hazretleri'ne gideceğim. Bu sefer bunlar vay Şia mı dediler. En iyisi öyleyse dedim Mevlana Hazretlerine gideyim. Mevlana Hazretlerine geldim. Ziyaretini yaptım. Şems Tebrizi Hazretlerinin orada Cuma namazını kıldım. Oranın emekli imamı hemen beni kucakladı dışarıda. Bugün sana maneviyattan vazife verdiler, tebrik ederim. Kardeşim dedi. Gözlerimden öptü, kucakladı. İlle benim eve misafir. Benim dedim konuşacak hiç halim yok. Ben tekrar döneceğim.
Nevşehir'e geldim. Cumartesi gün Sivaslı Hacı Hafız Ali Efendi geldi. Bizim hanıma soruyor. Bacı diyor, şu Abdullah Efendi'yi geçiminizi evde ne gibi olur, yalan söyler mi, yemin eder mi, süver mi, küfür eder mi, şöyle şöyle halleri var mı? Ne münasebet? Sen benden soru mu soruyorsun? Böyle misafirlik olur mu? Hayır bacım, bir püf noktası var da onu öğreneceğim. Yok katiyen yalanını, yeminini, kötülüğünü, ağzından kötü sözünü işitmedim. Şu senedir ne çocuklarıma ne onlara, hatta kızmaz, öfkelenmez de. Ben bazen kızarım, o kızmaz. Ha, şimdi anlaşıldı dedi. Ben ona ilk derviş olacağım. Sabah oldu. Cumartesi gün akşam toplandık. Arkadaşlar, dün gece manamda böyle böyle oldu. Bize manevi görev verdiler. Görenlerin üstadıyım, görmeyenlerin de hiçbir şeysi değilim dedim. Efendim İzmir'den, diğer yerlerden kimi telefonla, kimi mektupla rüyasında görenler davet etti. Ve onlara icabet ettik, derslerini verdik. Pazar günü Ali Efendi de anlattı. Beni Çorumlu Hacı Mustafa Efendi çağırdı. Hastaydı. Evladım yakamdan yapıştı. Ali Efendi, ilmim var, hafızlığım var, Arapçam var deyin, kendine mağrur olma. Abdullah Efendi mürşidi kamildir. Ona intisap edeceğim, birinci derviş sen olacaksın. Eğer o seni Allah ve Resulüne ulaştıramazsa, huzur-u mahşerde gel benim yakama yapış. Sen de ona tabi olmazsan ben de senin yakana ahirette yapışırım dedi. Bunun için geldim kardeşlerim. Sizin de huzurunuzda ilk biat edecek, ilk talip olacak benim dedim. Ve ondan sonra bu görevlere başladık. Kısaca da hayatımız budur.